Belirtiliyor.
Efendim bir başka gerilimli konuya gidiyoruz. Türkiye Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu İsrail ile ilişkilerin rayına girmesi için seçenekler sundu. Buna göre İsrail'in Gazze'ye yardım gemilerine saldırısı nedeniyle özür dilememesi ya da Uluslararası Komisyon'un raporunu kabul etmemesi durumunda ilişkiler kesilecek.
İsrail ile Türkiye arasında gemi saldırısı nedeniyle gerilen ilişkilerde Türkiye kararlı tutumunu sürdürüyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yaptığı açıklamada özür dilememekte direnmesi durumunda İsrail ile ilişkilerin asla düzelmeyeceğini belirtti. Davutoğlu İsrail'in önünde üç yol olduğunu da söyleyerek saldırı için özür dileme, Uluslararası Komisyon ve onun raporunu kabul etme seçeneklerinin olduğunu söyledi. Davutoğlu, aksi halde ilişkilerin kesileceği uyarısında da bulundu. İsrail Sanayi ve Bakanı Benjamin Beneliezer'a iletilen mesajların İsrail hükümetine ulaştığını vurgulayan Davutoğlu, cevap içinse tarih belirlenmediğini ama sonsuza kadar da beklenemeyeceğini söyledi. Davutoğlu, geçmişte İsrail'in tek taraflı soruşturmasını Türkiye'nin kabul etmeyeceği yönündeki açıklamalardan farklı olarak Türkiye'nin temel beklentisinin özür ve tazminat olduğunu hatırlattı. Gazze saldırısından bir hafta sonra İsrail askeri uçuşlarına Türkiye hava sahasının kapatıldığını vurgulayan Davutoğlu, hava sahası yasağının sivil uçuşları da kapsayacak şekilde genişletilmesine dairse henüz bir karar olmadığını söyledi.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun ilişkilerin kesilebileceği yolundaki bu açıklamalarına İsrail'den deyim yerinde ise jet hızla yanıt geldi. İsrail Dışişleri Bakanı Lieberman, Gazze'ye yardım filosuna baskın nedeniyle özür dilemeyi düşünmediklerini söyledi. Bakalım iki ülke ilişkilerinde bu restleşmenin ardından nasıl gelişmeler olacak, bekleyip göreceğiz ama şimdi Washington'a gidiyoruz. Washington'dan bazı mesajlar var. Washington artık İsrail ilişkilerini sorgulamaya başladı. The Guardian gazetesinin haberine göre Washington'da İsrail hükümetinin uyguladığı politikalarla Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini kötüye kullandığı görüşü hakim olmaya başladı yeni dünyada.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Beyaz Saray'la ilişkilerini düzeltmek amacıyla Washington'a gitmeye hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri başkentinde ise artık İsrail'in ya da en azından şu andaki hükümetin uyguladığı politikalarla Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Amerikan askerlerinin güvenliğini tehlikeye atıp atmadığı sorusu soruluyor. The Guardian gazetesinin haberine göre Washington'da İsrail hükümetinin uyguladığı politikalarla Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini kötüye kullandığı görüşü ise hakim olmaya başladı.
Geçtiğimiz aylarda Barack Obama'nın İsrail-Filistin sorununu çözmenin Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliği açısından çok önemli olduğunu söylediğinin de hatırlatıldığı haberde, Obama'nın yardımcısı Joe Biden'ın kapalı kapılar ardında Netanyahu ile yaptığı bir görüşmede İsrail liderini uyguladığı politikalar nedeniyle eleştirip bu politikaların Irak ve Afganistan'daki Amerikan askerlerinin hayatlarını tehlikeye attığını söylediği bildirildi. İsrail'in Gazze ablukasını kırmaya çalışan gemilere saldırısının da Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik müttefiki Türkiye ile ilişkilerini riske attığını aktaran gazete, eski bir istihbarat yetkilisinin Birleşik Devletler Savunma Bakanlığı için geçtiğimiz ay hazırladığı ve başlığı İsrail stratejik bir yük mü olan raporuyla konuyu gündeme getirdiğine dikkat çekti.
Efendim, İngiliz Times gazetesinde Türkiye'nin eksen değiştirmesiyle ilgili tartışmaları konu edilen bir başyazı yayınlandı. Gazete, Türk bakanların doğudan ziyade batıya bakması için İngiltere'nin yardımcı olmasını istedi.
Türkiye'deki eksen kayması tartışmaları Times gazetesine konu oldu. İngiliz Times gazetesinde Türkiye için hoş geldin halısı başlığıyla verilen makalede Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun bu hafta İngiltere'ye yapacağı gezi öncesinde İngiliz hükümetine çağrıda bulunuldu. Gazete İngiltere'nin Türk bakanlara doğudan ziyade batıya bakmalarına sebep olacak şekilde yardımcı olmalı ifadesini kullandı. İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague'ın haklı olarak Türkiye'nin doğuya bakmasını önlemekte kararlı olduğu belirtilen makalede Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği her zamankinden uzak görünüyor, bunun sonucu olarak doğuya bakmak Türkiye'yi cezbediyor ifadeleri yer aldı. Türkiye'nin bölgesinde etkinliğinin arttığına dair birçok işaret olduğunu vurgulayan gazete, İsrail'in Mavi Marmara gemisine saldırısını acemice olarak nitelendiriyor. Times, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün İsrail'le ilişkilerin asla eskisi gibi olmayacağını söylediğini hatırlatıyor ve bu noktada Avrupa'nın Türkiye hükümetinin temelde ölçülü bir tavır takınması için çalışması gerektiğini vurguluyor. Gazete başyazısını eğer Avrupa Birliği'nde ilerleme sağlanmasını önleyen problemlerden kurtulma yolunda Sayın Hague'ın yapabileceği bir şey varsa İngiltere'nin sunabileceği anlaşmalar, ticari anlaşmalar olabilir, olmalıdır da İngiltere Türkiye'ye niçin el uzatılması gerektiğini yüksek sesle telaffuz etmeye devam etmelidir ki bu konuda İngiltere'de partiler arasında bir uzlaşma vardır cümleleriyle noktalıyor.
Efendim şimdi Fransa'dayız. Fransa'da iki bakanın lüks yaşantısı kendilerini görevlerinden etti. İki bakan devletin kaynaklarını ve parasını haksız ve gereksiz yere harcadıkları yolunda çıkan iddiaların hemen ardından istifa etti. İstifalar Cumhurbaşkanı Sarkozy tarafından da kabul edildi.
Convergence africaine, organisateur du forum d'affaires franco-africain, des P M E, P M E.
Fransa'da eski sömürge ülkelerle ekonomik işbirliği ve Fransızcanın geliştirilmesinden sorumlu Bakan Alain Yoande ve başta Paris olmak üzere kentlerin gelişmesinden sorumlu Bakan Christian Blanc, devletin kaynaklarını ve parasını haksız ve gereksiz yere harcadıkları yolunda çıkan iddiaların ardından istifa etti.
Son excellence.
İki bakan istifa dilekçelerini Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'ye sundu. Sarkozy'nin istifaları kabul ettiği bildirildi. İki bakan da gereksiz yere bütçesinden özel